VP Eğitim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugünkü konumuz bütün YouTuber'ların ulaşmaya çalıştığı yolun sonu diye tabir edilen YouTube para kazanmanın açılmasıyla alakalı olacak. Şimdi bugün ben size kanalımı nasıl açtım, hangi adımları izledim onlardan bahsedeceğim. İsterseniz şöyle bir konu başlıklarını sayalım. Telifli olan kanal, işte topluluk ihtarı alan kanal açılır mı? Bunları söyleyeceğim. Para kazanma şartlarını nasıl doldurmalıyız? Bunları söyleyeceğim. Onaylanma sürecinde neler yapmalıyız? Bunlardan bahsedeceğiz. Bir de onaylandıktan sonra reklam ayarlarımızı nasıl yapmalıyız? Hepsini tek tek anlatacağım. YouTube'da şu an böyle bir video yok, yani çok detaylı bir şekilde. Biz her zamanki gibi baştan sona anlatacağız. Umarım işinize yarar ve başlayalım. Şimdi arkadaşlar ben bu kanala <clears throat> 2 Ocak 2019 tarihinde açtım. Yani etkinleştirdim. Etkinleştirdikten sonra tam olarak 6 ayımı aldı. Yani sırf alın teriyle. Neyden bahsediyorum? Hiçbir şekilde abone satın alınmadı. Hiçbir şekilde izlenme saati vesaire ücretli bir şekilde satın alınmadı. Ben dedim ki ben hiçbir şey yapmayacağım. Kendi alın terimle bu işi başaracağım ve çok şükür Allah'a ki bunu başarmış olduk. Peki hangi yolları izledim? Aslında hiçbir şekilde farklı bir şey yapmadım. Yani ben eğitim kategorisinde bir kanal açacağım dedim. Açtıktan sonra ise videolarımı sürekli eğitimle alakalı atmaya devam ettim. Attıktan sonra ise bazıları çok izlendi, bazıları az izlendi. Tabii ki bu beni ya da beni yıldırmadı ama sizi de yıldırmasın lütfen. Çünkü her video aynı olacak diye bir şey yok. Bazen tek bir video atarsınız. Aynı şuradaki örnekte olduğu gibi. Sadece tek başına 2000 saati doldurabilir. Mesela bu videom benim 2200 saatten fazlasını doldurmuş bir videodur gibi. Böyle düşüneceksiniz. Yani sizin attığınız her video aslında yeni bir umut. Bir video atarsınız 50.000 patlar. Bir video atarsınız 100 kişi izler. Bunlar bizim başımıza da geliyor maalesef. Bu biraz insanların neye yöneldiğiyle alakalı. Ondan da bahsedelim. Şimdi ben şartlarımı yerine getirdim. Yerine getirdikten sonra hemen Twitter adresime girdim. Bu arada YouTube kanalı işletiyorsanız kesinlikle bir Twitter adresiniz olsun. Nedeni şurası aslında. Mesela diyor ki son haftada diyor 5500 kişi görüntüledi diyor. Bundan dolayı yani Twitter size ekstra bir görüntülenme kazandırır. Bunu sakın unutmayın. Girdikten sonra işte yani şartlarımı yerine getirdikten sonra hemen şurada bir örneği var, onu göstereceğim.
Size. Bu arada şundan bahsedeyim. Şurada bir detay vereyim. 3 Haziran'da arkadaşlar tam olarak yani 6 ay sonra ben 1000 abonemi doldurdum. Hatta bana şöyle bir tane GIF yolladı. Size de gelecektir büyük ihtimalle ya da gelenler olmuştur. <clears throat> Yolladıktan sonra ben aslında tweet atmadım. Bekledim. Şuradaki tarihe dikkat edin, 3 Haziran. 2 gün bekledim. 2 günden sonra <clears throat> sesimden dolayı çok özür dilerim. 2 günden sonra 5 Haziran'da hemen Team YouTube'a bir tane tweet attım. Peki Team YouTube nedir? Ondan bahsedelim. Team YouTube aslında YouTube'un size destek verdiği resmi Twitter kanalıdır. Şurada yanındaki tikten anlayabilirsiniz. Bu arada bir detay vereceğim burada. Burada kesinlikle Türkçe kullanmıyorsunuz. Yani zaten şurada bazı arkadaşlar bunu Türkçe yazın diyor. Öyle bir şey yok. Şurada bakın bizim diyor size yardım dillerimiz diyor. Şurada, şurada, şurada yer almaktadır diyor. İngilizce, İspanyolca, Portekizce, Almanca vesaire gidiyor. Ama Türkçe yok. O yüzden biz İngilizce yazıyoruz. Onu da hatırlatayım. Peki biz buraya nasıl tweet atarız? Ben kendi tweetimi göstereyim size. Hemen geldim buraya. Şöyle büyüteyim. <clears throat> Kendi sayfalarına girdim. Ne yazmışım? Merhaba. Benim kanalım gerekli şartları yerine getirdi fakat hala işte etkinleştirilmedi dedim. Kanalımın linki budur dedim. Size dedim başarılar, kolaylıklar diliyorum dedim. Ve para kazanmamın aktif yani şartlarını doldurduğuna dair olan küçük resmi de bunu tabi ekran görüntüsü alıyorsunuz. Attım. Hemen bunu nasıl yapılacağını da size göstereyim. Siz bu arada burayı durdurup benim yazdığımın aynısını da yazabilirsiniz. Şuraları değiştirerek. Hemen şu kendi Team YouTube sayfasına giriyorsunuz. Daha sonra şurada tweetle diyor bakın. Tweetliye tıklıyorsunuz. Bakın ben bir hemen şöyle. Şuraya istediğinizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Yazdıktan sonra kanalınızın linkini yapıştırıyorsunuz ve şurada yer alan fotoğraf ve video ekle diyor. Çekmiş olduğunuz ekran görüntüsünü de ekliyorsunuz ve yolluyorsunuz, tweetliyorsunuz. Size zaten bir geri bildirim gelecek. Diyecek ki biz diyecek manuel olarak yani gerçek insanlar tarafından bu işi yönettiğimiz için biraz zaman alabilir diyecek. Onu da söyleyeyim size, yaklaşık 24 saat içerisinde bir geri bildirim alacaksınız. Aldıktan sonra birkaç gün sonra demeyeyim, 3 gün sonra, tam olarak 3 gün sonra, bugün ayın 9'u, gördüğünüz gibi saat gece 12'yi çeyrek geçe bir mail geldi. Tebrikler, kanalınız para kazanma programına kabul edildi diyor. Yani tam olarak ben çünkü 6'sına doğru attım, yani 5'inin gecesi attım. 3 gün sonra benim kanalım açılmış oldu. Peki kanalımızın açıldığında bizim işlerimiz bitiyor mu? Hayır. Şimdi gelelim diğer tarafa. Bu arada soruları da cevaplayayım. Şunları kapatalım. Şuraları kapatalım. Gördüğünüz gibi iki Ocak'ta AdSense'i bağlamışım. Şimdi birinci soru şu. AdSense'i ne zaman bağlamalıyız? Şimdi eğer kendinize güveniyorsanız 12 ay içerisinde ben bu şartları yerine getiririm diyorsanız kanalınızı açtığınız gibi AdSense hesabınızı bağlayabilirsiniz. Ama yok ben ara ara video atacağım, çok fazla yüklenemem, İşte bu 12 ay süre beni sıkıntıya uğratır diyorsanız yarısına geldikten sonra yani 500 abone ya da 2000 saatinizi doldurduktan sonra AdSense hesabınızı bağlarsanız o kadar süre kazanmış olursunuz. Yani siz AdSense'i ne zaman ilişkilendiririrseniz Ondan sonra sizin 12 ayınız başlar. Bu bir. Onu cevaplamış olalım. Daha sonra telif konusu ya da topluluk ihtarı konusu en çok merak edilen konulardan bir tanesi. İşte abi ben topluluk ihtarı aldım, kanalım açılır mı? Ya da ben telif hakkında bir kere telif aldım, kanalım açılır mı? Açılır. Bunun örneği nedir? İşte bu kanaldır. Ben eski arkadaşlarım biliyor, canlı yayınlarımdan topluluk ihtarı aldım iki kere, bir kere telif bildirimi aldım ve nasıl açıldı onu da söyleyeyim. Tabii ki yapmanız gereken şeyler var. Şimdi topluluk ihtarı ya da telif aldığınızda size belirli bir süre verir arkadaşlar. Bu ortalama 90 gündür. Der ki size 90 gün boyunca kesinlikle bir daha böyle bir hataya düşme. Çünkü sen insan olarak hata yapabilirsin der. Biz 90 gün boyunca kanalımıza dikkat edersek bu gördüğünüz gibi ihtarlarımız geri eski haline döner ve hiçbir şey olmamış gibi yolumuza devam ederiz. Bazı arkadaşlar açılmaz diyor. Kesinlikle açılır. Kanalınızı lütfen kapatmayın. Bu da şekil A örneği olsun. Bunlara da cevap vermiş olduk. AdSense'i ne zaman bağlayacağımıza da cevap vermiş olduk. Tamamladıktan sonra hangi yolları izleyeceğimize de işte size anlattım. Şimdi kanalımızda ne gibi değişiklikler olur ve bizim para kazanmamız açıldıktan sonra reklamlarımızı nasıl ayarlamalıyız? Bunları nasıl yaparız? Şimdi size onu göstereceğim. İlk olarak konuşamadım. <laughs> İlk olarak şuraya girdiğinizde, yani kanalınıza girdiğinizde şurada tebrikler, kanalınız para kazanmaya uygun görüldü yazacak, tamam mı? Daha sonra hemen bunu video yöneticisine girerek kontrol ediyorsunuz. Bu arada arada bir çöküyor YouTube bu aralar. Hadi oğlum. Düzelecek şimdi. Bu ara çok fazla çökmeye başladı. Sebebini bilmiyorum. Girdikten sonra şurada para kazanma butonlarınızın, simgelerinizin geldiğini göreceksiniz. Bazıları sarı olacak. Bu sizin için aslında çok önemli değil. Eğer yani bu şey diyor, uygunsuz videonun içinde uygunsuz bir şeyler bulduk vesaire diyor. Ama eğer böyle olduğunu düşünmüyorsanız inceleme yapılanması istendi diyor. Bakın bunu ben istedim. Şurada inceleme iste diyor. Manuel olarak ben bu videoma güveniyorum. Böyle bir şey yoktur diye de geri bildirimde bulunabilirsiniz. İkincisi ise birkaç gün sonra bu sarılar yeşile dönebilir kendi haline. Hiçbir şey yapmasanız da onu da söyleyeyim size. Ama çok çok önemli bir şey değil. Onu da söyleyelim. Şimdi girdik. Para kazanma simgelerimizin yerine geldiğini gördük. Peki ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle şu kanala tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra şurada bakın artık para kazanma butonunun olduğunu görüyoruz. Hemen buraya tıklıyoruz. Tıkladığımızda gördüğünüz gibi artık para kazanma butonumuzun yani buradaki şartlarımızın kalktığını, farklı bir ekran geldiğini görüyoruz. Buraları inceleyebilirsiniz. Peki bizim asıl parayı nereden kontrol ederiz? Bunun iki tane yöntemi var. Birincisi YouTube'un analitik sayfasından şurada yer alan gelir kısmına, zaten şurası aktif olacaktır. Gelir kısmına tıklarsınız. Şimdi ben de bugün olduğu için daha 24 saat geçmedi. O yüzden bir veri çıkmayacak. Birincisi buradan takip edersiniz. İkincisi ise AdSense hesabınızda hemen şöyle bir yenileyelim. Şurası 97 idi bakın. Bakalım artmış mı? 103 olmuş.
AdSense hesabınıza giriş yaptığınızda performans zaten sizi karşılayacaktır. Buradan da sayfanızı buralar çok böyle gerçek veri değildir ama takip edebilirsiniz. Eğer daha detaylı görmek istiyorsanız raporu görüntüle ya da sol tarafta raporlar var. Buraya tıklarsınız. Burası bir boş ekran çıkar. Ondan sonra şuradan ayarlarsınız. Mesela bugün açıldığı için benimki. Ben bugün diyorum. Buradan da sayfanızın detaylarını aşağı tarafta vesaire görebilirsiniz. Onu da söyleyeyim size. AdSense'ten ve analitik bölümünden paramızı kontrol edebiliriz. Peki reklamları, hani bu videoların altında sarı sarı şeritler çıkıyor ya, bunları nasıl ayarlarız? Bunlar çünkü çok önemli. Bizim para kazanmamızı aslında biz kendimiz ayarlıyoruz. Şimdi size bunun neye göre yapıldığını, nasıl olması gerektiğini anlatacağım. İlk başta dikkat etmeniz gereken şey videonun uzunluğudur arkadaşlar. Bir video 10 dakikadan uzunsa, 10 dakika 1 saniye olabilir bu söylediğim. 10 dakikadan uzun ise altındaki reklamları siz kendiniz yerleştirebilirsiniz. Eğer 10 dakikadan kısa ise otomatik reklam çıkar. Bunun en güzel örneği işte şu son iki videom. Mesela son videom 9 dakika 42 saniye. Bu videomda 25 dakika. Hemen giriyorum. Bu arada siz para kazanmanız açıldıktan sonra hepsini tek tek yapmak zorundasınız. Şurada para kazanma butonunun geldiğini göreceksiniz. Bu kısa olan videom, bakın. Şurada zaten saniyesini görüyorsunuz. 9.42 diyor. Sizde şurası kapalı olacak. Bunu etkinleştireceksiniz. Atlanamayan video reklamlar. Yani bu nedir? Hani böyle 5'e kadar bazen 5 saniyeden farklı olarak reklamlar çıkar. Hani şey der. Video reklamdan sonra oynatılacak. İşte bu o. Bunu kesinlikle etkinleştirip değişiklikleri kaydet diyorsunuz. Bütün videolarınızda reklam para kazanma seçeneğini aktif hale getirdiğinizden emin olun bu arada. 10 dakikadan uzun ise videonuz, bu biraz zaman alabilir. Gene burayı aktif yapıyorsunuz. Videodan önce videodan sonra butonlarına tıkladıktan sonra hemen reklam aralarını toplu şekilde düzenle diyor bakın. Buraya tıklıyorsunuz. Bu sayfaya dikkat edin. Bu sayfadaki gibi sizin video uzunluğunuza göre siz kendiniz reklam aralarınızı belirliyorsunuz. Mesela 0.02'den önce başlatamazsınız. 0.02 çift nokta bu arada. Ben size şöyle bir örnek göstereyim nasıl yapmanız gerektiğiyle ilgili. Mesela diyorsunuz ki birinci dakikada başlasın. 1 çift nokta üst üste nokta 2 0 arasına virgül, işte ondan sonraki video 1 üst üste nokta <clears throat> 1.30. Gene arasına virgül atıyorsunuz. Bu şekilde yan yana sıraladığınızda daha sonra reklamları düzenle dediğinizde sizin videonuzun altındaki reklamlar otomatikmen çıkmış olur. Yani o sarı sarı çıkmış olur. Çok fazla atmayın arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Ama şöyle de bir detay vermek istiyorum.
İnsanlar genellikle videoların ilk 1-2 dakikasında kaldıkları için, ülkemizde sonuna kadar izlemedikleri için, mesela buraya kadar izleyenler lütfen yorumda kendini belli etsin. O yüzden reklamlarınızı biraz böyle başlara doğru yoğunlaştırabilirsiniz ki geliriniz yüksek olsun. Bunları da yaptıktan sonra tek yapmanız gereken şey artık düzenli video atmak olacak ve telif hakkı yememeye dikkat edeceksiniz. Eğer çok fazla bu sarı dolarla ilgili şikayetiniz var ise zaten YouTube size yardımcı oluyor neler yapmanız gerektiğiyle alakalı. Ben hemen size onlarla alakalı da bir şey söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar kesinlikle işte argo kelimeler kullanmıyorsunuz. Şiddet içeren kelimeler kullanmıyorsunuz. Kapak resimlerinizde kesinlikle bu tarz içerikler kullanmıyorsunuz. Bir de özel markalar. Şimdi benim sarı videolarım, sarı dolar işaretlerimin çıkma sebebi bu. Sebebi benim şurada Windows 10'un simgesini kullanmam. Aşağıda zaten Tor biliyorsunuz karışık bir browser. Bakalım. Gene burada gördüğünüz gibi Windows logosu var. Bakalım buraya. VPN, yani bakın şu kelime, gördünüz mü? Şu kelime sıkıntı yaratabiliyor bazen. Onu da söyleyeyim. Web proxy kelimesi VPN değil de web proxy kelime, yani bazı kelimeler sıkıntı yapabiliyor. Bir de evet şu çok önemli, iyi geldi. Kesinlikle bakın lisans kelimeleri falan atmıyorsunuz. Hani bazı arkadaşlar şey diyor, abi işte şöyle bir program varmış, işte bize fullünü tanıtır mısın? Tanıtırsam böyle oluyor işte. Bunlara dikkat ediyorsunuz. Başka dikkat etmeniz gereken bir şey yok. Ben 6 ayda başardım. Umarım sizler de başarırsınız. Ben alın terimle başardım. O yüzden çok mutluyum. İsterse şu an 1 lira gelsin. Hiç umurumda değil. Şu an 100 lira kazanan insandan ben daha çok zevk aldığımı dile getirmek istiyorum. Tabii ki ben para kazanmanı nasıl hani aktifleştirdim size gösterdim ama ilerleyen safhalarda bölüm bölüm ne kadar gelir elde ettiğimden de bahsedeceğim sizlere. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen yorum olarak ve beğeni olarak beni destekleyin. Ya da bir soru sormak isterseniz yine sorular sorabilirsiniz. Elimden geldiğince detaylı bir şekilde izlemeniz gereken yolları anlatmaya çalıştım. Şimdilik benden bu kadar. Gelecek videolarda görüşmek üzere.